Baş. <laughs> Aynen oyun geldi. Sesine bakayım. Tam ses değil. Kanka vallahi hiç düşünmedim. Sen ne gideceksin? Ben şu saldırı hızını alayım kanka da. Herkes yolunu bilsin. Oğlum kimse hareket etmiyor lan. Ha. Sen niye almıyorsun oğlum? Alsana şu AP itemini. Asi mi? Nasıl alamamız? Pingin kaç? Sen de çok. Kanka ben koruyucu gidenini gördüm. Koruyucu güzeldi. Koruyucuyla ama bir şey birleştiriyordu. Ha vallahi bana Guinsoo çıktı. Bir de Yasuo geldi.
Yapıyorum, pardon.
Kanka şey attı. AP item attı bir tane. Nasıl atmadı?
Yakarım bu gezegeni.
Nasıl? Kanka vallahi sen biliyorsun. Şöyle yap. Kanka vallahi bilmiyorum şimdi bura. <clears throat> Bak benim şu an mesela iki büyücü attı. Yani iki büyücüm oldu. Hero attı. Bak şimdi Asiye'ye dön.
Şeyler yapıyorum, pardon.
Asi değil. Abi şunluk bir işimiz yok şunu. Allah. Muhafız öncü. Öncülük de bir durumumuz yok ya. <clears throat> Bak şimdi öncü attı. Yine bir büyücü attı. Bakalım. Dur. Keşke şeyi satmasaydım. Şuradan da yıldız muhafızını bağlardık. Kanka güzel iş yapıyor ama sonlara doğru hiç iş yapmıyor. Başlarda çok güzel iş yapıyor. Benim de büyücü ve yıldız. Hatta şöyle yapalım. Sonrakinde şeyi bağlarız. Bir de şunun itemi çok kötü. <clears throat> Asi asi. <clears throat> Bana da asi atmaya başladı. İki tane asim var. Büyücü geldi. Büyücü yolu açılabilir. Bir sonraki levelde belki şu öncüyü bağlarız. İki öncü olur.
Var ya bana savaş makinesine geldi ha. Ben savaş makinesine de dönebilirdim. Çok beklettim elimde. Adam 2 levele basmış lan. Lazy bilmem bir şey bir şey. Ah be. Twisted Fate'in bir tane skill atamadan öldü. Oha, bir tanesini öldüremedik lan. Ulan şimdi ben sana bir inatlık giderim şurada.
Ruhları sınamaya geldim.
Bak şimdi nasıl savaş makinesine dönüyorum.
İmtihana hazır mısın?
Ben savaş makinesine dönüyorum kanka. Bak. Savaş makinesi dedik. Şunu da ver. Bundan kurt. Oha. Ben full savaş makinesi gideceğim kanka. <clears throat> Benim şeyim ölecek şimdi değil mi yine? Korkmam. Oha. Valla. Kanka. Beni gelen geçen pataklıyor kanka. Savaş makinesi yapacağım ben. Valla. Bana da başta geldi, almadım. Bir 4 dedik ama hepsi bir. <clears throat> Dur bastım bir daha ya. Vallahi iki tane attım hem de. Şu kokmavları alırsam kokmavda iki oluyor. Sen de mi kapışıyoruz kanka? Vermişsin çivili. Acımamışsın. Kanka edecek bir şey yok. Sen bir de şeyi ikilemişsin ya, o güzel olmuş. Vallahi ucundan ha.
Işıklar söndü.
Kanka ben şimdi bir tane zırh, bir tane AP itemi. Bir zırh, bir AP itemi, bir şeysiz. Ama dur en sondayız ya. En sondaysak saldırı hızını almak daha mantıklı. Bir daha bu elimize fırsat gelmez. Ben şunu bir çekeleyim kanka. Büyük kılıç ne lan? Şey AMK'de bir ara. Ne oldu hatırlamıyorum bile lan. Niye? Bunu şunu aldık. Şunu sattık. Bunu verdik. Bir daha arattım. Bir daha arattım. Aslında şunu şöyle... Aslında Gold'u bekletmek daha mantıklıydı ama. Sen dayak yiyince şey oluyor. Gold'u harcası geliyor ya. Kanka olabilir. Ama ne yapacaksın o item ebediğini? Hayır neyle birleştireceksin yani? Ha ebe kafam gitti lan, sadece kılıç gibi düşündüm ya. Aha. Kanka ebedi. Kanka bilmiyorum. Bir şey diyemedim. Gidebilir aslında. Niye gitmesin? Ben biraz bekle kanka ya. Bunu direkt çeviriyor. Sen şeye Malpa şey ver kanka. Bir tane item var ya Titan'ın bilmem bir şey. Saldırı hızıyla bir dakika bakacağım. Saldırı hızıyla bir tane de zırh al. Titan'ın azmi oluyor. Kanka o item Malpa çok iyi gidiyor. Damage yedikçe AP şey büyü direnci ve zırhı artıyor. Onu kesinlikle al. Hani ölmesin hiç hiç vuramasınlar oyun sonuna kadar diyorsan direkt öyle bir şey yapıştır geç. İyi ben ufaktan dönmeye başladım.
Senin nasıl gidiyor? Dövüyor musun? Kanka adamlar bulmuş. Daha oyunun erken aşaması. Sanırım çok gold harcayası geliyor ya. Ama şeyin ihtimalidir. 3. Oha. Güzel kanka. Bakalım savaş makinesi giden var mı? Şurada var. Yok. Burada da yok. Bir kişi daha gidiyor benimle beraber. Hadi bir güzel item. Aynen. Kanka git saldırı hızı attı ya. Hmm. Üzücü. Verir. Ne bir daha söyle. Kanka mücevherle eldiven deyince. Ver lan. Ver. ADC yapmış olmuş. Bekle. Çok odaklanamadım nedense. Verdim saldırı hızını. Daha hızlı ulti atmasını sağlasınlar ya. Onu al. Ha. Saldırı hızı verdim kanka da ondan bahsediyorum. Kanka şu Darius'u da var ya. Attıkça ulti atıyor ya. Pengus.
Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
50 gold olsaya kadar bekliyorum ya. 50'nin üstüne çıktıktan sonra yiyeceğim parayı. Çatır çatır ezeceğim. Senin durum nasıl? Sen çok iyi kanka. Sen 4 asilemişsin. Benim 4 savaş makinesi var. Sen niye iki tane malpindin? Sen niye iki tane malpindin? Millet de Darius çıkmış yemin. Verilir. Verilir. Ben verirdim ya. Goldlar benim alayım. Ben dövdüm ya. <clears throat> Bir tur daha bekleyeceğim. Şu gelen faizle harcarız ya. Ben kaydı alıyorum değil mi? Kafam karışıyor. Bakayım. Yes. Bir de ben şunu biraz arttırayım. Oyunun sesi hiç gelmiyor ya. Sonra. Adam şey almıştı. Jarvan'a. Bu neydi, saldırı hızı ve şey veren var ya. Adam bir Jinx yapmış, daha bir leveliz kardeş. Yine dayak yedik. Şimdi var ya bak nasıl girişiyorum pataküte pataküte. Evet, şimdi bundan sonra arabatı gibi açılacak yolumuz. Ben direkt saldırı hızını alacağım kanka. Saldırı hızı diyorum. AP itemi alacağım. Saldırı hızı. Al kanka. Aslında sen Master'ı da alabilirdin. Master AC'ydi ya. Tamam, yok iki tane kılıç vardı. Şey bir şey eldiven vardı ya. Bir eldiven daha verirdim. Full item olurdu. Saldırı hızıyla şey zırh. Daha erken ya. Daha canımız var kanka, 66 çok. Bak şimdi ben aramaya başlıyorum. Bismillah. Kardeş bir savaş makinesi verecek misin? Hiç vermedi lan.
Ruhları sınamaya geldim.
50 gold'da kaldık. Şunu attık. Buna verdik. Kime?
İmtihana hazır mısın?
Ekstra kime vereceğim? Kanka o böyle şey şampiyonlara veriliyor benim. Bura kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Can çalıyor benimki. Şeyden özellikten geliyor. Senin de iki yası olduğu için ulti atıp duruyor. Ah be. Kanka kardeşi kardeşe kırdırdılar. Kanka ben şeyden dedim. Bak mesela ben gold biriktirdim. Şu an 53 gold'um var. Bir de ona güveniyorum şu an ben.
Bak bir savaş makinesi daha çekeledim. Aradım.
Ruhları sınamaya geldim.
Kanka sen AC'de sayın az kalmış. Biraz şey yapsan. Kanka ben de bundan manyak dayak yedim ha. Ben de altı savaş makinesi olsam tatlı olacak da. Bu ne çıkmış oğlum lan? 3 sibernetik, 2 keskin, 2 tetikçi. Çok da bir şey çıkmamış. Şöyle bakıyorum. Savaş makinesi. Savaş makinesi. Gelmiyor. Nasıl lan? Nasıl oyun kilitlendi? Niye? Ha sen kilitlendin dediğin ondan bahsediyorsun. Lan ben de diyorum bura neyden bahsediyor?
Ruhları sınamaya geldim.
Kanka hangisi 3 olursa ona gideceksin. Ya da gitmezse diye. İkisi de 3 olamaz. Kanka o zaman ikisini de alma. Ya da birinden vazgeç kafandan direkt. Çiz onu.
Yıldızlar, duyun beni.
Bir kanka. Helal aslanlarıma be. Şaka yapıyorum. Oha. Ne oldu? E?
Kanka Zed'i üçlemeyeceksen o Zed'i sat bari de boşluk açılsın. İki tane kanka mesela iki tane Yasuo koyacağına bir tane Master Yi koysaydın, şey yapsaydın. Bir şeyleri nasıl artmıyor? Kanka neydi? Hadi oğlum ya. Adam ağzıma tükür. Bu kim bu deli bana çok vuruyor ya. Adam Rıza Baba deli çıktı. Hop. Nasıl son şans? Kanka valla ben gold'u ben de harcayacağım şimdi. Onca biriktirdiğim parayı gel şimdi harcayayım mı?
İmtihana hazır mısın?
Üçledim bari. Şu Victor'un %5 ama nedense Victor'a çok güveniyorum ya. Şeyimizi atlayamadı. Çiz onları aslan parçam. Alırım herhalde ya. Altı asıyla. 16 canım mı kaldı? Kanka ben de zırh ya da AP şey item arıyordum ama alayım bari. Bunu verince bunun item bize gelecekti. Kime verebiliriz? Şeye verelim ya. Kasiye vereyim. Ben de şu altı savaş makinesini yapsam. Aa, diğer Urgot'tu değil mi? Ben hiç yapamayacağım ki onu. Var 3. Ver kanka. Hadi güzel bir şey ver artık ya. Kim 8'e?
Kanka valla. Kanka valla ben de sana bir şey söyleyeyim. Ben dualarla yaşıyorum. Aslında Asi'yi bağlasak mı ki? Tikçiye bağlayacağım. Şimdi şu an durum çok üzücü ya. Güçlenmeyecek abi. Valla. Kanka ben de şu Kokma 3 desem. Oğlum sürekli Guinsoo yaptık biz de manyak gibi ya. Hadi o Velkoz'a çiziver ya. Hadi lan. Güzel çizdi. Siz dedin iş yapamıyor.
Beni yenebileceğini mi sanıyorsun?
Kanka ben de 6. yapmam lazım. <clears throat> Yerini değiştir kanka. Senin durum. Kanka sen muhakkak birinden dayak yiyeceksin yanlış ama da. Aynen. Kanka sürekli gold attın Allah'ın aşkına. Gold atma. Kanka Kog'Maw ya da Jhin. Kanka bu kadar gold içinde çıkmamız. Kanka ben de şu an. Bura kardeşi kardeşe kırdırıyorlar. Kanka belli olmaz. Maşallah bir Yasuo var kardeşim. Kanka benim Victor çiziyor. <clears throat> Evet. Kanka beni Victor tutuyor. Çünkü niye biliyor musun? Böyle diyorum ki tam dayak yedim. Victor bir çiziyor kanka. 3 kişi yatı veriyor mesela.
Bir de şu kok gelse bir. Ya var ya benim şimdi ağzıma atıyor. Hazır mıyız? Burası açılıyor, şuraya gidiyor. Şu 6'yı alsak çok güzel olacak. İyileştirme daha fazla veya hasar. Urgot çıkması lazım. Bir el dayak yesem bile paylaşım seçip toparlayabiliriz etrafı ya. Kim? Bak dayak yedim.
Her şeyin bir kapatma düğmesi var.
Ama Nocturne ulti atıyor. Zed ulti atmıyor kanka. Zed sadece vuruyor. Sadece vuruyor. Ultisi yok. Euro'nun ultisi yok oyunda. Hani hangi tim olabilir? Kanka bir kok versinler. Kokmav da vermiyor. Bari kokmav desek bir tık daha rahatlarız. Bir de ben kılıç kıran versem kokmam var ya. Kokmav benim ateş parçası. Kanka daha altı savaş makinesi yapamadım. Got gelirse hele tadından yenmez. Bak kılıç kıran almış. Benim şey vuramayacak mesela. Ama bak lan ağzımıza tükürdü kanka. Şurada benim Urgot'u almam lazım. Onlara doğru kapatıp işte çıkması lazım. Kanka çok atıyor ya normalde de ben gidiyorum diye atmaz Allah bilir. Hadi bir Urgot ver be. Şunu alırız ya. <clears throat> Vallahi ne yapacağımı bilemedim ya. Jinx'e mi versem? Ama bir level ya. Kokma. Şu Jinx'e verelim bari ya. Hadi bir kokma ver ya. Kokma bile vermedim. İki tane ya.
<clears throat> I hate Sparta. Ağzımıza vuracak gibi geldi. Biz bakalım onu. Lan var ya bir tekleyebilse. Ah bir tekleyebilse. Adam ağzımıza tükür. Çok kötü ya. Ölüz. Var ya. Hadi bir Kog'Maw ver ya.
Hadi ateş edelim artık.
Jinx. <clears throat> Hala gelmiyor ya. Soktu adamı. Gece gece vallahi billahi ya. Verdiği itemler de saçma ya. Sen ne lan Jinx? İtemleri de yanlış dağıttık bence. Aha. 4 de vurmaz herhalde be. Sin alır mı? Sonra şurayı oy. Çok güzel çiziyor da işte. Hiçbir işe yaramıyor. Bakalım öldü. Allah öldük GG ya. Ne diyelim, bu kadar mı şansımız, kaderimiz, kısmetimiz? <clears throat>